Dikmeyi, diktirmeyi, güzel giymeyi seven herkese Ümraniye mağazamızdan selamlar ve saygılar sunuyorum. Bugün tanıtacağım kumaş bizim yurt dışından getirdiğimiz kaşmir yün karışımı mantoluk kumaşlarımız. Son derece kaliteli kumaşlar. Kumaş. Bakın bir tarafı uçuk bir mavi, diğer tarafı ise gri renkte. Bunun pek çok rengi var. Eni 150 santim ve bir kupon 3 metre. 3 metre zaten tam bir mantoluk. Değişik renkleri mevcut. Pembeleri, mavileri, diğer renkleri de var. Bakın burada zaten renkleri görebiliyorsunuz. Bu güzel kumaşlara ulaşmanın yol ve yöntemlerini biliyorsunuz. Ama buraya geçmeden önce bir hususta daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Piyasada satılan pek çok mantoluk kumaşlar ya da hazır mantolar yün deniyor, kaşmir deniyor ama onlara lütfen dikkat edin. Pek çoğu %100 polyester ya da viskon polyester karışık kumaşlar. Onun için kurumsal firmalardan alışveriş yapmanızı öneriyoruz. Bu güzel kumaşlara ulaşmanın kısa yollarını biliyorsunuz. www.erlerkumaş.com adresinden online alabileceğiniz gibi Ümraniye ya da Osman Bey mağazamızı ziyaret ederek, kumaşlara bakarak, dokunarak, hissederek alabilirsiniz. Videolarımızın tamamını YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz. Yine modayla ilgili, sektörle ilgili, tarzlarla ilgili pek çok yazıların olduğu web sayfamızdaki blog sayfalarımızı da takip edebilirsiniz. Bir başka tanıtımda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın efendim.